Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza bugün sizlerle birlikte balon challenge yapıyoruz.
Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar.
Nasıl, anlat baba.
Anlatayım kızım sana. Burada 10 tane balon var arkadaşlar. 10 tane balon içinde de 9 tanesi ceza. Bir tanesi ödül var. O ödül kime gelecek çok merak ediyorum. İşlerinde kötü cezalar var.
İnşallah bana gelir.
Yapabileceğiz mi bilmiyorum. Yumurta yeme, çiğ yumurta, kafada yumurta kırma, acı yeme, tıraş köpüğü falan şey de buz.
Acı yeme.
Buz var arkadaşlar. Sırtımızdan böyle buz atacağız.
Allah. Baba su sana çıkarsa ben böyle hepsini dökeceğim.
Ben sana çıkarsa ben de sana dökeceğim.
Evet.
Evet arkadaşlar, birbirinden ilginç videolar yapmaya devam ediyoruz. Kanalımıza abone olun lütfen.
Abone olmayı unutmayın ve like atmayı da unutmuyoruz.
Evet, kanalımıza abone olun. Devam edecek arkadaşlar bundan sonra bu videolar, seriler. Evet arkadaşlar, videoya geçelim mi kızım?
Evet. Bu videoya kaç like gelir baba?
Kaç like gelsin? 50 like gelsin. Şimdi az abone falan.
Evet.
Daha çok gelirse seviniriz arkadaşlar.
Daha çok gelirse daha güzel şeyler yapabiliriz.
Evet, daha ilginç şeyler yapabiliriz.
Evet. Haydi başlayalım baba.
Kızım ne yapalım? Başlayalım mı? İlk sen mi yapacaksın?
İlk ben yapayım.
Hadi bakalım.
Vallahi çok merak ediyorum arkadaşlar.
Patlat bakalım.
İnşallah ödül gelir.
Hemen birincide de ödül gelmesin.
Vallahi korkuyorum ya.
Patlat, vur gitsin. Oh be. Nereye gitti? Kağıt fırladı. Altına gitti herhalde.
Kalkmadan arkadaşlar. Evet. Ne çıkıyor?
Kafadan aşağı su dök çıktı arkadaşlar. <laughs> O iyi oldu mu? He? Sen benim başımdan aşağı su dökecektin değil mi?
Arkadaşlar işte ceza.
Tamam tamam, bir şey yok, devam et.
Arkadaşlar devam edelim.
<laughs> Tamam, sıra bende.
Evet sanırım sen de İnşallah yumurta yeme çıkar.
Büyük ödül bana çıkacak arkadaşlar.
Tamam.
İyi bak kızım.
Kafanı.
Kağıdı bulmaya çalışalım, tamam mı? Evet, 7 numarada yumurta çıkmaz inşallah.
Ha şurada. Evet arkadaşlar. İnşallah yumurta çıkar. Kafada yumurta koyma çıksın bana da çiğ yumurta yeme çıkar.
Buzu sırtına at var.
Tamam. Ben hemen buz alıp geliyorum. Şimdi iyi izleyin. Hepsini uyandım. Bir tane ver bakayım.
Bir tanesini.
Arkadaşlar bu da çok şey görünüyor. Soğuk görünüyor. <laughs> Oh, elim dondu.
<laughs>
Arkadaşlar elim donuyor. Evet.
Nasıl yapayım?
El bakayım baba. Evet. Bak.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar.
Çok soğuk. <laughs>
Bir tane daha, bir tane.
Tamam, bir tane kızım, bir tane çok soğuk. Vallahi soğuk. Bak buz gibi. Ben seni inanmıyorum. Arkadaşlar tamamdır o iş. Hallettik.
Şimdi sıra bende Allah.
Hadi bakalım.
Acı, acı, acı yemek de çıkabilir. Şey de çıkabilir.
Gümlet, gümlet, gümlet.
Ama
Hadi, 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 hadi.
Patlat.
Evet, ne çıkıyor?
Ne çıktı Almina'ya?
Al.
Bakıyoruz. Bu ne ya? Bir dakika tek ayak üstünde beklemeymiş.
Evet, başlıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Şöyle geç. 18, evet yürüyerek 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53.
26, 27, 28. Arkadaşlar yoruldum. 52, 53, 54, 55, 56, 57, 8, 59, 60 bitti. Ah! Arkadaşlar bacağım acıdı.
Evet, aferin. Kızım bu basitmiş ya. Evet, sıra bende.
Evet.
Hangisini seçtim?
Ne basit o ya Allah.
Çok basit, çok basit.
Evet.
Ben şunu patlatıyorum.
Evet, kağıdı kapıyoruz bu sefer, ben okuyacağım.
Ne çıktı? Çiğ yumurta çıkmasın.
20 adet mekik çekme.
20 adet mekik.
Evet.
Basit. Anne ayağıma otur. Hemen çekeyim.
Evet. Arkadaşlar şimdi babamın mekik çekişini görüyoruz. Bir. Yarım mekik.
2.
Bu tam mekik.
Az daha ileri otur.
Evet.
4, 5,
Babam şu an göbeğini eritiyor.
6,
<laughs> Beni sürüklüyor.
7, 8,
9.
9,
10.
10,
<laughs> 11.
11,
Şınav da gelebilirdi. Bu mekik de gelebilirdi.
12,
13.
13,
Valla ben hepsine razıyım ama çiğ yumurta gelmesin.
14,
20.
15, 16,
16. 17. Son 3 tane.
17. O yoruldum.
18. 19. Hadi son bir tane. Ve hadi hadi 20. <laughs> Evet.
Yoruldum arkadaşlar.
<laughs> Zor mu?
Yorucuymuş.
<laughs>
Bayağıdır spor yapmıyoruz ama faydası var.
Evet, faydası var.
Göbek kaslarını çalıştırır.
Ve şınavın da kol kasları.
Sıra Almina'da.
Bismillah.
Hadi bakalım kızım. Çiğ yumurtayı ye bakalım hadi.
6, 8.
Hadi.
Benim uğurlu rakamım arkadaşlar 30 ama 3 var mı?
30 yok burada. 10'a kadardı kızım.
Hayır, 3 var mı?
3 mü kaldı? Ha, burada kızım, burada 3 burada.
Evet, 3'ü çünkü uğurlu rakamımdan bir 30'dur ama 0'ı çıkınca 3 olduğu için 3.
Bakalım senin uğurlu rakamın 3. Acı çıksın da gör.
Uğurlu rakamı acaba ne geliyor?
Ne çıktı?
Başından aşağı köpük sık.
Köpük sık. Köpük sıkılacak. Hani uğurlu rakamım ya. Diğer uğurlu rakamım da 4.
Şöyle arkadaşlar. Şöyle bir şekil verelim.
<laughs> Ne oluyor ya? Arkadaşlar tipime bakın.
Yeterli mi? <laughs> Tıraş köpüğün bitmesin, tamam.
Yeter yeter. Ben hemen gidip saçımı yıkıyorum.
Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ben saçımı yıkadım.
Almina'nın saçları tertemiz oldu.
Evet.
Canım benim ya. Kıyamam ben sana.
<laughs> Yakında da acıya çıkar.
Şimdi sıra bende. Şöyle bana ödül gelecek mi? 4 numara.
Uğurlu rakamın ne?
Benim uğurlu rakamım 9.
9 yok, 8 yap.
8 var, 2 var. Şu 1 mi?
Evet, 1 var.
Bu kaçmış? Wow. Ne o?
Ne? Kafana yumurta kır.
Allah! <laughs>
İşte bu.
En kötüsü bana çıktı.
Getir. Kabı tut elini. Ben kırabilir miyim ki?
Kırarsın.
Hadi.
Kır. Çok hızlı vurma vallahi her yer batar ya.
Bismillah.
<laughs> Kafam kırıldı. Vallahi.
Sen kafanı kendin kır.
Kır kır kır. Kır. Kızım dik vurma bak yan vur.
Bismillah.
<laughs> Şöyle vuracağım bak şöyle.
Yapmıyorum. Tamam.
Vallahi acıdı ya.
Arkadaşlar.
Bir.
Kıyamam ben sana.
Bir daha vur bir daha.
Yok.
Kırıldı.
Kırılmıyor.
Kafam kırıldı herhalde. <laughs> Kafatasım çarptı.
Arkadaşlar ben
Tamam kır hadi kır kır. Kırılacak bu.
az kaldı.
<laughs>
Geliyor. Aa!
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi babam yıkıyor. Şimdi ben size bir gösteri yapayım. Abuzittin kıllı bacak. Abuzittin kıllı bacak. <laughs> Evet. Bu kadar. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Canım babam.
Her yerim yumurta kokuyor arkadaşlar, saçlarım falan.
Evet.
Video bittikten sonra hemen bir yıkanmak lazım.
Videodan sonra hemen yıkamak lazım.
Hani iğnemiz nerede bizim iğnemiz?
Kıyamam ben sana.
Sana bir acı biber yedirmem gerekiyor. Ha buldum.
Nerede bilmiyorum. Evet. Arkadaşlar. Çok korkuyorum.
Sıra sende. Al bakalım Almina'cığım.
Bunları yapıldı değil mi? Tamam.
Yapıldı yapıldı, onlar yapıldı.
Bunları hemen şeye koyayım. Yapıldı yerine.
Al.
Evet arkadaşlar. Benim uğurlu rakamımdan sonra 4 geliyor.
Kaç tane kalmış? 1, 2, 3, 4 tane.
O yüzden 4 yapıyorum. Diğer uğurlu rakamım da.
Şöyle acı biber çıksın Almina da acı biberi seviyor aslında. Ben sevmiyorum acı biber. Bana acı biber çıkarsa yandım.
Evet. Sana da çiğ yumurta çıksın. Ben de çiğ yumurtayı seviyorum. Kulağımı şöyle tıkayım.
Yumurtalar hep bana çıkmasın. Yumurta sana çıksın.
Bismillah.
Ödül gelmesin.
Tamam.
Ödül gelmesin. Ne geldi?
Ha.
Acı yeme geldi arkadaşlar.
Bakın jelibon bebek.
Sen misin babanın başına aşağı yumurta kıran? Hı?
Ama ben istemedim, o çalışsın.
Bir tane mi? İki tane yiyeceksin. İki. Arkadaşlar gördüğünüz gibi acı biberlerimiz, jelibon biber.
Bakın jelibon bebek. Ama benim dilim yanar.
Yansın, yapacak bir şey yok.
Yiyorum.
Hemen hızlıca yut gitsin kızım. Acıyı seviyorsan sen da ekmekle seviyorsun.
Hı hı.
Nasıl, güzel mi? Bir tane daha, bir tane daha. Nereye gidiyorsun? Gel gel gel, buraya gel, burada ye. Çok mu acı?
Evet çok acı.
Tamam, bir tane daha yeter.
Bunu da yersin yesen.
Tamam ye ye hadi bir tane. Yut ama kızım, bir şey yap, çiğnemeden yuttun mu hiç şey olmaz. Neyse fazla eziyet etmeyelim arkadaşlar.
Bunu da bitiriyorum. Bitiriyorum. Bu arada acıyı yedikten sonra acıyı geçirmek istiyorsanız yoğurt, yağ veya süt içerseniz geçer.
Evet, sıra bende.
Çünkü onlarda kapsiyesini yok edebilecek şeyler var. Senin uğurlu rakamın 8'dir. 8 ama. <laughs>
8'de kötü bir şey olabilir mi artık? Kötü ne kaldı? Bir çiğ yumurta kaldı kızım. Bir de bakalım.
Mek şey şınav kaldı bir de evet.
Ha, şınav kaldı. Evet arkadaşlar, patlatıyorum.
Oha!
1000 TL para ödülü bana çıktı.
Nasıl? Nasıl ya?
1000 TL arkadaşlar. 1000 TL benim TL.
Ya sen normalde o 8'i patlatsaydı ben bekliyorum.
1000 TL. 1000 TL benim işte.
Tamam.
<laughs> Para ödülü bende.
<laughs> Havalar uçuyor.
Hep sana çıkıyor daima, bu sefer bende para ödülü.
Evet. Diğer ki videomuzda ben kazanmıştım içecek yarışmasında.
Evet.
Babam da bu videoda kazandı.
Nerede?
Yağız abi ne zaman kazanacak bilmiyorum.
Nerede iğne, nerede iğne?
İğneyi biz nereye koyduk?
Uçtu gitti. Sevinçten de iğneyi de fırlattım herhalde.
<laughs>
1000 TL mi alırım Almina? Kumbarandan çıkart bana ver. Ha, buldum buldum kızım, burada varmış.
200. Evet.
Evet. Sıra Almina'da.
Sıra bende. Yok sende.
Ben patlattım, 1000 TL ödül çıktı.
Benim uğurlu
Çiğ yumurta çıksın. Çiğ yumurta, çiğ yumurta.
rakamım 6'dır ama 6'yı seçmiyorum çünkü ona kötü.
Çiğ yumurtayı hiç sevmem, nefret ederim arkadaşlar.
Ay, hangisini seçsem?
Çiğ yumurta gelsin. Çiğ yumurta. Çiğ yumurta.
İnşallah gelmez. Ben şunu seçiyorum ya.
Çiğ yumurta.
Kaç bu? 8.
Çiğ yumurta. Nerede?
Oha uçtum.
Ha, başıma gelmiş.
Evet.
Evet, bakalım.
Ben bunu kabul etmiyorum.
Çiğ yumurtayı yiyeceksin kızım.
Baba ben bir yalayıp bıraksam olur mu? <laughs>
<laughs> Olmaz. Bak şöyle yapacağım kızım. Evet arkadaşlar, çiğ yumurtamız burada.
Evet.
<laughs>
Ben kaçıyorum.
Bak. Bak Almina, şöyle geleceksin şöyle. Lukur lukur içeceksin. Hiç bak çiğnemeden böyle direkt gömeceksin.
Ama kusabilirim.
Tamam, bir deneme yap. Kusma mı? Sen normalde çiğ seviyorsun kızım.
<laughs> Yapamayacak mısın?
Deneyeceğim. Yok, denedim.
Tamam biraz ye, tamam biraz.
Tamam, iki yudum al.
Evet arkadaşlar biraz yesin şimdi.
Çünkü 3 yudum olacak şimdi.
Allah kusar musar pisletir ortalığı, gerek yok. Tamam yudumu bile alamadın Almina. Bunu sen yazdın. Cezayı sen yazdın Almina. Son bana mı kaldı şimdi?
Evet.
Bunda ne var?
Hı hı.
Şınav var.
Hı hı. Evet. Şimdi şınav geliyor.
Ne çıktı?
20 adet şınav.
10 adet şınav çekeceğim arkadaşlar.
15. Hayır, 15.
10. Kızım yazdığını da bilmiyorsun ya. 10 adet işte.
Ha.
Yalan yok bizde.
Tamam. Evet, normalde 15 yazmıştım ama sonradan şey yaptım.
<clears throat> Ben arkadaşlar eskiden çekebiliyorum da şimdi artık 3 tane falan anca çekiyorum. Deneyeceğiz gene. Bakalım 10 tane çekebilecek miyim?
Sana 1000 lira çıktı. Onu çeksen ne olur, çekmesen ne olur. Ödül sen kazandın sonuçta. Evet.
Başlıyorum. Ödül de bende, şınav da bende. Ben anlamadım işte. 1, 2,
<laughs> Hadi yapabilirsin.
3, 4, 5, 6, 7,
<laughs> Baba ya çok kaslısın.
8, 9 ve 10.
Aa.
Arkadaşlar inşallah nizam çekmişimdir. İyi miydi?
İyiydi ama bana çiğ yumurta çıkması, acı çıkması, ödül çıkmaması.
Bana ödül çıktı arkadaşlar. Kızıma çok kötü şeyler çıktı. Kıyamam ben ona. Kıyamam. Bir dahaki videoda sana çıkar belki. Tamam mı kızım?
Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik.
Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Like atın arkadaşlar lütfen.
Eğer beğendiyseniz like etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de bildirim zilini açın. Ondan daha hızlı haberdar olabilirsiniz video çektiğimizden.
Evet arkadaşlar.
Evet, kalp kalp içinde kalır.
Kendinize bakın.
Boing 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 boing.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşürüz.